Dilan Polat'la Engin Polat'ın da aralarında bulunduğu 28 sanığın yargılandığı davanın dünkü duruşmasında Polat ailesini sevindiren bir karar çıktı. Mahkeme şirketler üzerindeki kayyumun kaldırılmasına karar verdi. Haberi evde alan Dilan Polat ve yakınları sevinç gözyaşları döktü. Görüntüleri sosyal medyadan paylaştı.
Şirketler üzerindeki kayyum kaldırıldı. Dilan Polat ve ailesi kararı duyunca böyle sevinç yaşadı. Dilan Polat'la eşi Engin Polat'ın da aralarında bulunduğu 28 sanığın yargılandığı dava dün Anadolu 2. Asliye Ceza Mahkemesi'nde görüldü. 40 yıla kadar hapis sistemiyle yargılanan Engin Polat, diğer sanıklar Sezgin Polat, Ahmet Gün, Can Polat ve taraf avukatlarıyla birlikte duruşmada hazır bulundu. Duruşma sonunda ara kararını açıklayan mahkeme, şirketler üzerindeki kayyumun kaldırılmasına, kayyumun sadece denetimde olmasına karar verdi. Öte yandan sanıkların mal varlığı üzerindeki tedbir kararının devamına karar veren mahkeme, sanıkların birinci ve ikinci derece akrabalarının mal varlıkları üzerine koyulan tedbir kararını kaldırdı. Dilan Polat ve yakınları mahkemeden çıkan kararı duyunca büyük sevinç yaşadı. Dilan Polat yakınlarına sarılarak sevinç gözyaşları döktü. Dilan Polat'la eşi Engin Polat kara para aklama suçlamasıyla Kasım 2023 tarihinde tutuklanmıştı. 9 ay tutuklu kalan Dilan Polat geçtiğimiz yıl Ağustos ayında, Engin Polat ise Eylül ayındaki ilk duruşmada diğer sanıklarla birlikte tahliye olmuştu. Davanın bir sonraki duruşması 12 Kasım tarihinde görülecek.